Evet sevgili dostlar. Görüşmeyeli ne oldu? Görüşmeyeli yüzüncü yıla erdik. Türkiye Cumhuriyetimiz yüzüncü yıla ulaştı. Ee, bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulan genç Türkiye Cumhuriyeti artık biraz yaşlı. yüz yaşında. İnsana göre tabii. Şimdi teşbihte hata olmaz. Hemen şey yapmayın yani, yaşlı başlı, iyi, belirli bir mana, ima çıkartmaya çalışmayın yani. Tabii ki bir devlet için genç yüz yıl. Ama orta yaşa da tekabül ediyor yani, onu da söyleyeyim yani. Gezegendeki devletleri düşündüğümüzde. Fakat Türkler e, öteden beri o devleti bitirip bu devleti başlamışlar. O devleti bitirip bu devlete başlamışlar. O yüzden endişe etmenize de çok gerek yok. Ee, bunu neden söylüyorum? Bunu şundan ötürü söylüyorum sevgili dostlar. Ee, bin dokuz yüz yirmi üçten yüz yıl sonra iki bin yirmi üç yılında çok büyük hayaller kurduğunuz yüzüncü yılda A K P iktidarı ile giriş sağladık. C H P'nin başında yer alan dünyanın en utanmaz kişileri, siyasetçilerinden birisi olduğunu artık herkesin bildiği, gördüğü Kemal Kılıçdaroğlu, Bay Kemal sayesinde bugünleri de gördük. Bir tek ben tespit ettim galiba. Koyarım buraya fotoğrafını. Yani bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun son padişah, Osmanlı padişahı Vahdettin'e olan müthiş benzerliği. Mehmet Vahdettin miydi adı neydi? Beşinci Mehmet Vahdettin falan. Neyse işte onun bir müthiş bir benzerliği var. Kafasına fes geçirin Kemal Kılıçdaroğlu'nun, bildiğiniz Vahdettin. Yani şimdi yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçte e, Recep Tayyip Erdoğan'ın Vahdettin Köşkü'nden e, donanmayı izlemesi, selamlaması demiyorum. Selamlama dikilmiş, seyretmiş, poz vermiş yani. E, dik, e, Vahdettin Köşkü'nde dikilmesinin e, ana sebebi, ana sorumlularından bir tanesinin artık Kemal Kılıçdaroğlu olduğunu yedi düvel biliyor değil mi? Ha, ha. Bir de utanmadan, utanmadan, konumuz ki Bay Kemal değil ama biraz bahsetmeden duramam. Bir de utanmadan e, yeniden aday oldu. E, işte beni aday gösteriyorlar ya, ben, ben aslında istemiyorum falan. Yani hiçbir umudumuzun olmadığı Özgür Özel var karşısında C H P'de. Ee, yine kendi tayfasından bir isim olarak e, düşünülen Özgür Özel var. Umarız yanılırız. E, hep yanılmayı istiyoruz. Zaten seçimden önce de yanılmayı çok istedik. Yani e, daha önceki Bay Kemal hakkında söylediklerimin hepsini bir kenara bırakıp e, ben beş ay önceki seçimde biliyorsunuz son tahlilde ne yapalım yani yapacak bir şey yok diyerek Bay Kemal'e olanca desteğimi de verdim yani.
Bu da benim ayıbım olsun. Bunu her muhalif söylüyor zaten. Bu sözü bize söylettiğin için Yüce Odin senin belanı versin Bay Kemal. Heh. Neyse, o faslı kapattık şimdi. yüzüncü yıl.